Bakın kravatımı taktım.Ceketim üzerimde. Azıcık da yakışıklı görünüyorum herhalde. Ama, ama bir Nisan'dan itibaren bu yakışıklıyı göremeyeceksiniz. Ayağında bot, üzerinde parka, sabah akşam şehrin sokaklarında göreceksiniz. Sana söz İskenderun, Nazlı günlerine yeniden döneceksin. Sana söz İskenderun, Güneyin incisi dendiğinde ilk akla sen geleceksin. Niye? Çünkü Mehmet'in burada, Mehmet'in yanı başında.
Kaldı, çoğu bitti, azı kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Yandık sevda.